Google'un diğer hizmetlerini görebilmek için sağ üst köşede bulunan 9 tane kutucuğa tıklıyoruz. Burada Drive kısmına geliyoruz. Drive bir bulut depolama sistemidir. Drive'a kişisel dosyalarımızı, fotoğraflarımızı veya klasörlerimizi yükleyebiliriz. Burada artı butonuna tıklayarak klasör oluşturabileceğimiz gibi cihazımızda bulunan dosya ve klasör yükleyebiliriz. Ayrıca Google'un bize sunduğu dokümanlar, e-tablolar, slaytlar ve diğer bir takım araçlarla işlemler yapabiliriz. Burada klasör butonuna tıklayarak kendi adıma ve sınıfımın ismiyle bir klasör oluşturayım. Örneğin 5A sınıfında okumakta olan Caner SEVERCAN adıyla bir klasör oluşturuyorum. Bu klasörün içerisine 4 tane daha klasör oluşturmak istiyorum. Bunun için bu klasöre giriş yapmam lazım. Bu klasöre çift tıklayarak içeriğini açıyorum. Şu anda boş olan klasörün içerisine 4 adet daha klasör oluşturacağım. Burada yine artı butonuna basıyorum ve klasör seçeneğine tıklıyorum. Birinci klasörüm ismi dokümanlar. İkinci klasörümün ismi e-tablolar ve üçüncü klasörümün ismi slaytlar olarak belirliyorum. Yine aynı işlemi yaparak ders defteri adında bir klasör daha oluşturuyorum. Bu klasörlerin içerisinde zamanı geldikçe dosyalarımı oluşturacağım ve paylaşımda bulunacağım. Şimdi bir üst klasöre geliyorum ve bu 5A Caner SEVERCAN adlı dosyayı biriyle paylaşmak istiyorum. 5A Caner SEVERCAN dosyasına bir kez tıklayarak seçtim ve sağ üst köşede bulunan insan ve artı ikonundan oluşan buradaki butona tıklıyorum. Paylaşımda bulunacağım kişinin mail adresini buraya yazıyorum. Örneğin bu mail adresini buraya yazmış olayım. Bu kişi Göndereceğim dosyayı düzenleyen kişi mi olacak? Sadece minik bir kutucuğa yorum mu yapacak yoksa sadece görüntüleyecek mi? Bu kısımdan belirtebiliyorum. Düzenleyen kısmını seçerek devam etmek istiyorum. Gönder dediğim zaman 5A Caner SEVERCAN klasörü karşı tarafta görünmüş olacak. Klasörü paylaştığımı klasör ikonunun üzerinde bulunan insan ikonunun belirmesi şeklinde anlayabiliyorum. Burada bundan sonra klasörüm içinde bulunan diğer klasörlerin içerisine ne eklersem karşı tarafa da bu paylaşımlarım otomatik olarak düşecektir. Eğer sizinle bir kişi klasörünü paylaşmışsa bu da benimle paylaşılanlar bölümünde yer alacaktır.